Evet, perçinle bağlantılarla ilgili ikinci bölümde devam ediyoruz. Hatırlarsanız eksantrik yüklü perçinlere başlamıştık birinci bölümde. Şimdi biraz daha karışık bir eksantrik yüklü perçin bağlantısını ele alacağız. Şekilde görüldüğü üzere eksantrik yüklü perçin bağlantısında perçin malzemesi emniyet değeri, kesme emniyet değeri 70 megapascal olarak veriliyor. Gelen kuvvet, eksantrik kuvvet 12 kilonewton. Uygulama mesafesi 600 mm. Buna göre kesme gerilmesine göre emniyetli perçin çapının hesabı isteniyor. Şimdi perçinler bu şekilde ne yapılmış? Bir üçgen oluşturacak şekilde ne yapılmış? Dizilmiş ve mesafeler bu şekilde verilmiş. Şimdi bu gelen kuvvetimiz ilk olarak bu altı perçine eşit olarak paylaşılacak aynı yönde ve bunlar birinci kesme kuvveti. İlave olarak da bu 12 kilonewton çarpı 600 milimetrelik moment ne yapılacak? Perçinlere paylaştırılarak ne yapılacak? İkinci kesme kuvvetleri hesaplanacak. Şimdi açık olarak tabii şeyi hesaplamamız lazım. Bu verilenlere göre ağırlık merkezinin yerini hesaplamamız lazım ki her bir perçinin ağırlık merkezine olan mesafe, perçinin ağırlık merkezinin grubun merkezine olan mesafelerini hesaplamak için. Statik mukavemet bilgimizden ne yapacağız? Ağırlık merkezinin yerini hesaplayacağız. Doğrudan üçgenin ağırlık merkezinde hesaplayabilirdik. Ama gene aynı işlemleri yapmamız gerekecek. Şimdi benzer işlem yapmamız gerekecek. Şimdi bakalım burada şu perçini koordinat sistemimizin orijini olarak değerlendirirsek buna göre diğer şeyleri, daha doğrusu ağırlık merkezinin yerini bulabiliriz. Şimdi ifademiz x çizgi bu şekilde bulunuyor ve perçin çapları genelde eşit olduğu için biraz basitleşiyor. Yerlerine yazarsak X çizgi 100 mm. Y çizgi yine bu şekilde ifademiz. Yine çaplar eşit olduğu için zaten bu da basitleşiyor. Ve Y çizgimiz de 50 mm olarak görülüyor. Demek ki burada nedir? Şurada bir yerde ne yapacak? Kendini gösterecek. Şu işaret ettiğim yerde kendini gösterecek. Ağırlık merkezi. Şimdi buraya kadar güzel. Bakalım. İşlemler yapıldı, bulundu. Bir de grafik olarak görelim. <clears throat> FK demek ki 12 kilonewton'u 6'ya bölerek bulduk. Ve işte bu FM1 çarpı R1 artı FM2 çarpı R2 artı FM3 çarpı R3 artı FM4 çarpı R4 artı FM5 çarpı R5 artı FM6 çarpı R6 toplam ne yapıyor? 12 kilonewton çarpı 600 milimetreye eşit oluyor. Geometriden bu R1 mesafelerini, R mesafe daha doğrusu her biri için hesaplayabiliriz ve bunlar hesaplanmış, burada bulunmuş ve ikinci kuvvetin hesabında bakarsak bu şekilde Fm1'i ME çarpı R1 bölü R1 kare artı artı nokta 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 R6 kare toplamından hesaplarsak 16.457 Newton olarak buluruz. Demek ki burada açılar, yani birinci kuvvetle ikinci kuvvet arasındaki açılar ne yapılmış? Kolaylık olsun diye siyahla gösteriliyor. Şimdi bakıyoruz ki en büyük vektörel toplam 3 numaralı perçinde olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Demek ki 3 numaralı perçine göre hesabımızı yapacağız. Ve daha önce söylediğimiz gibi en fazla dolanan perçin ve bu tip dizilişlerde ağırlık merkezden geçen eksenle uygulanan kuvvetin ekseni arasında ne yapacak? Olan perçini ne yapacak? En uzak mesafeli perçin ne yapacak? Ona kendini gösterecek. Şimdi buraya kadar güzel.
Yazdık. Benzer şekilde FM2 eşit FM6'yı bulduk. FM3 eşittir FM5 onu bulduk. FM4'ü bulduk. Ve gördük ki en fazla zorlanan perçin nedir? 3 numaralı perçin olduğunu ne yaptık? Gördük. Bileşek kuvvet burada en fazla nedir? Bu şekilde gösteriyor. FM3 FM5'e eşit ama toplam bileşek kuvvet 3'te ne yapıyor? Daha fazla oluyor. Evet. Bundan sonra vektörel toplamdan toplam kuvveti, toplam kesme kuvvetini 20 kilonewton olarak buluyoruz. Kök içinde 4 Fm bölü pi tau emniyetten 19,17 milimetre bir çap buluyor. Buna da yaklaşık olarak 20 milimetre nedir? En yakın mesafe 20 milimetre perçin çapı almak doğru olur. Şimdi benzer problemler nedir? Burada 3 tane ayrı geometri için yapılmış. Her biri için perçin çapı nedir isteniyor ama emniyet değeri bütün problemlerde 60 megapascal olarak ne yapılmış? Verilmiş. Evet, buna benzer bir problem daha çözeceğiz. Bu şekilde nedir? Bunları da alıştırma olarak çözebilirsiniz. Zannediyorum birçok problem kitabında buna benzer örnekler var. Şimdi biraz daha karışık bir problem bakarsak aslında bu bir Alman kitabından alınmış bir problem. Yeni baskılarında bu probleme aynen almamışlar. Birazcık geometriyi veya sistemi değiştirmişler. Biz eski baskısındaki örneğe nedir? Devam edeceğiz. Şimdi bir vantilatör 4000 devir bölü dakika devirle dönüyor. Kanat saçları daha kalın bir göbek saçına perçinle bağlantılmış. Kanat kütlesi 3 kilogram kütle ve kanat kütle merkezinin mil eksene göre olan radyal mesafesi 170 mm olarak verilmiş. Merkez kaç kuvvetin etkisiyle 4 adet perçin kesmeye zorlanıyor. Buna göre şaftların kesilmeye göre kontrolü, deliklerin ezilmeye göre kontrolü ve saç genişliklerinin hesabı nedir? İsteniyor. Evet, kesit görünüşü bu şekilde ne yapılmış? Gösterilmiş. Demek ki bu 3 milimetrelik kalınlıkta olan şey Kanat saçları. 5 mm olan kalınlıktaki göbek kalınlığı ne yapıyoruz? Olduğunu, göbek saçı olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Bu B2 B1 mesafesi hesaplayacağız. Perçin çapı da şekilden 8,4 milimetre olarak ne yapılıyor? Gösteriliyor. Şimdi devir sayısı verilmiş. Oradan açısal hızı bulup merkez kaç kuvveti buluyoruz. Diğer kuvvetlerin etkisi ne yapılıyor? Burada yani kendi ağırlığı vesaire o göz önüne alınmıyor. Sadece merkez kaç kuvvetin etkisi hesaplanıyor. Şimdi perçin şaftlarının kesilmesi. Evet, 4 tane perçinimiz var. 4F bölü ZPD kareden 41,55 megapascal bulunuyor. O da 48 değerinden küçük olduğu için şaftlar kesilmeye göre emniyetli. Deliklerin ezilmesi, minimum parça kalınlığı 3 milimetre oldu, ona dikkat ediyoruz. Yazarsak evet o şu 4 zaten yokmuş. Onu 9211, evet çok güzel. Yaparsak 91,37 megapascal olarak buluyoruz. O da nedir? Emniyetli oluyor. Yalnız burada saç genişliklerinin hesabında biraz dikkat edeceğiz. Bu kuvvet çizgilerinin nedir? Durumuna bakılacak. Şimdi gövdedeki kuvvet çizgileri bu şekilde ve pervanedeki kuvvet çizgileri nedir? Bu şekilde ne yapacağız? Değerlendirmemiz gerekiyor. Böylelikle gövde için gövde hesap yapılırsa kuvvet tam olarak etki ettiği için bu şekilde 48 milimetre parça genişliği bulunuyor. Pervane içinde kritik kesite bakılırsa kuvvet bu şekilde sayarsak kritik kesitte yarım etki ettiği için onu o şekilde alacağız.
Pervane genişliği de 43 mm olarak hesaplanıyor. Biraz zor problem. Eskiden soruluyordu. Şimdi uzun yıllardır sorulmayan bir problem. Şimdi ama incelemenizde fayda var. Şimdi bir diğer örnek çözümsüz olarak verilmiş. Fakat burada bu sefer kuvvet açılı olarak verilmiş. Eksantrik kuvvet eksenlere açılı olarak verilmiş. O zaman biraz dikkat etmek gerekiyor. İki ayrı çözüm var. Bir problemi gelen kuvveti yatay ve düşey eksenlere indirgeyerek iki hem eksenel yükü hem de eksantrik yüküne göre ayrı ayrı çözerek en fazla zorlanan perçindeki bileşke kuvveti bulmamız mümkün. Daha hızlı pratik bir şekilde yaparsak şu şekilde yapabiliriz. Şimdi gelen kuvvetin doğrultusu 20 derece ne yapmış? Açı yapmış. Eksantrik birinci kesme kuvvetlerini, birinci kesme kuvveti yine aynı kuvvetle aynı doğrultuda ne yapıyoruz? Kuvvetle aynı doğrultuda her bir perçine eşit olarak paylaşılmış şekilde bulunuz. Buradaki kırmızı kuvvetler işte kaç tane perçin vardı? 6 tane perçin vardı. Gelen kuvvet de aynı doğrultuda, aynı yön ve doğrultuda ne yapılıyor? 6'ya bölünerek bulunuyor. Bu bir. İkincisi bu kuvvet aynı zamanda ne yapıyordu? Perçin grubunu döndürüyordu. Onda bir sıkıntı yok. Döndürme momentini daha önce yaptığımız gibi nedir? Bu sistemi saat yönünün tersine döndürüyor. Demek ki perçin grubu da saat yönünün tersine ne yapacak? Döndürülecek. Zaten 60 milimetrelik daire nedir? Etrafında eşit taksimatlı ne yapılmış? Konumlandırılmış. Demek ki radyüsler hepsi için 30 milimetre ne yapacak? O şekilde momenti bulmamız, bularak hesaplamamız mümkün. Tabii döndürme momenti ne olacak? Bir şeye Dik indirirsek merkezden kuvvetin doğrultusuna F çarpı 100 çarpı kosinüs 20 ne yapacak? Olacak. Veyahut da bunun doğrudan düşey bileşeni Fy çarpı 100 şeklinde nedir? Hesaplanmış olacak. O alıştırmada sizlere ne yapılmış? Bırakılıyor. Şimdi eksantrik yüklü perçin bağlantılarından son bir problem nedir? Bu bugünkü sunumu sonlandıralım. Ona bir bakalım. Evet. Eksantrik yüklü perçin bağlantısında 140 megapascal olarak ne yapılmış? Perçin emniyet değerleri, kesim emniyet değerleri verilmiş. Perçin çapının nedir? Hesabı isteniyor. Bakalım şimdi. Evet. Bu şekilde 4 tane perçinimiz var. 20 kilonewtonluk yükümüz 80 milimetre mesafeye ne yapılmış? Uygulanmış. Şimdi ağırlık merkezinin yeri bakacağız. Şu 4 tane perçin var. O ortada olacak tabii. Yani şurada olması icap ediyor. O da zaten geometri basit olduğu için nedir? B ile C perçinler arasında 30 milimetre mesafe var. 15 milimetre mesafede ne yapacak? Kendini gösterecek. Şimdi bakalım birinci kesme kuvveti gelen eksantrik yükle aynı yön ve doğrultuda 20 kilonewton'un doğrudan 4'e bölünmesiyle 5000 Newton olarak bulunuyor. İkinci kesme kuvveti nasıl hesaplayacağız? İşte perçinler A, B, C, D olarak isimlendirilmiş ve ağırlık merkezinin yeri G noktası olarak ne yapılmış? İsimlendirilmiş. Böylelikle FA çarpı AG artı FB çarpı BG artı FC çarpı CG artı FD çarpı DG eşittir uygulanan dış kuvvet çarpı eksantrik mesafe. Demek ki 20 kilonewton çarpı 80 milimetre. Öte yandan FA bölü RA eşit FB bölü RB, o da eşittir FC bölü RC ve o da eşittir FD bölü RD.
olduğunu biliyoruz. Ve FB eşittir FA çarpı RB bölü RA ve diğer kuvvetler benzer şekilde. Böylelikle ifademizi ne yapıyoruz? FA'yı bu şekilde yazabiliriz. Büyük F çarpı E çarpı RA bölü karelerin toplamı şeklinde. Diğer kuvvetleri de benzer şekilde bulabiliriz. Veyahut da işte FB eşittir FA çarpı RB bölü RA'dan bulabiliriz. FA 16.000 Newton, FB eşit FC 5300 Newton ve FD eşittir FA olarak ne yapılmış? Bulunmuş. Burada şekilde gösterildiği gibi. Bakın burada 20 kilonewtonluk eksantrik kuvvet perçin grubunu saat yönüne ne yapıyor? Döndürüyor. Oradaki gruptaki şeyler de aksiyon prensibi gereğince ne yapacak? Gelen kuvvetler bu şekilde paylaştırarak ne yapıyor? Her bir perçini saat yönünde ne yapıyor? İlave döndürerek zorluyor. Demek ki birincil kesme kuvvetleri yeşil renkle gösterilmiş. Bunlar zaten 20 kilonewton bölü 4'tü. İkincil kesme kuvvetleri de ne yapılmış? Kırmızı renkle gösterilmiş. Bu şekilde döndürüyor. Ve bileşke kuvveti de en fazla zorlanan kuvvet de rahatlıkla nedir? Bulabiliriz. Burada görüyoruz ki A ve D perçinleri en fazla zorlanan perçinler. Yerlerine yazılırsa birinci kesme kuvveti 5000'di, ikinci kesme kuvveti de 16.000'di. Vektörel toplanmada ne yapacak? 16,76 kilonewton olacak. TO da 4F max bölü pi d kareden hesaplanacak, kontrol edilecek ve D'nin de 12,34 milimetreden büyük olması gerektiğini anlıyoruz. Demek ki D 14 milimetre. Evet, eksantrik yüklü perçin bağlantılarında aşağı yukarı tüm örnek problemler bunlar veya bunlara benzer şekilde nedir? Karşınıza çıkabilir. Mühim olan problem geometrisini doğru okumak ve yükleri doğru olarak nedir? Paylaştırmak, birinci kuvvetleri ve ikinci kuvvetleri paylaştırmak, dizilişlere dikkat etmek, ağırlık merkezinin yerini doğru hesaplamak gerekirse ve vektörel toplamları da doğru bir şekilde yapmak. Derslerinizde, sınavlarınızda başarılar dilerim.